Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Bu oyun dünyadaki en saçma oyun. İşte bu oyunda şöyle bir şey var. Hemen böyle atlayalım. Bakın şimdi. İzleyin. Bak şimdi. Bunu tıklıyorum ya. Şimdi bak aşağı doğru yuvarlanacağım. Bak iyi izleyin beni. Şimdi bir dakika, yuvarlamak için ne yapmamız lazım? Şimdi en aşağı inelim be. Diyerek. En aşağı inelim. İnelim. Böyle. Anam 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 anam. Uy. Anam. Kemiğim kırıldı. Oğlum. Şimdi en tehlikeli şey yapacağız. Havuzun içine böyle baklayacağız. Hadi bakayım bir şey olacak. Bir şey olacaksa ben bilmiyorum. Yani bir şey olur orada. Atlıyorum. Bir. İki. Üç. Oğlum çok nefessiz kaldım lan. Birazdan şu binaya da çıkacağız, merak etmeyin. Şimdi buralara falan çıkıyoruz. Şöyle atlayalım. Acaba nasıl olacak? Şimdi buradan atlayacağım. Böyle giriyorum buraya. Böyle hemen böyle Allah Allah Allah. Şıkkım ve şıkkım ve hatta anam. Oğlum ne oldu lan buraya? Şimdi ben buradan atlayayım da gönlünü görsünler. Arkadaşlar ben buradan atlayacağım. Oğlum şuraya da çıkacağız bu arada. Haberiniz olsun. O kadar bir milyon kat falan. Şimdi buraya çıkıyoruz. Buradan bir yuvarlanacağız. Sonra uf. Nasıl kemiğim kırılır bilmiyorum. Hadi bakayım çıkalım. Oğlum ne, oğlum ne çıkmaz bir şey misin sen de ya? Yürüyen merdiven merdiven midir nedir? Anam oğlum müta, müteahhit bir milyon kat yapmış burayı müteahhit. Bu lan burası bayağı bir uzakmış. Oğlum müteahhit burayı bir milyon kat yapmış lan. Bakayım. Yuvarlan. Anam. Şıkkı ve şıkkı ve hatta nane şıkkı nane hatta nane dokuz bin doksan dokuz dokuz bin doksan dokuz bir milyon doksan dokuz on bir on bir milyon on bir iki on üç. Anam ben kemiklerim kırıldı. Ne yapacağız oğlum biz burada? Arkadaşlar şimdi buraya çıkacağım. Bakalım burada ne olacak.
En güzel merdivenler buradaymış. Ben çıkıyoruz işte. Üçüncü kat çıktık şu anda. Abi bayağı bir kat varmış ha buralarda da. İşte ben size bu oyun biraz deli dedim. Abi kaç katlı burası ya? Bir milyon katlı mı nedir? Çık çık bitmiyor. Daha, daha başlangıç. Daha bayağı bir katımız var. Daha ooo. Daha bayağı bir katımız var. Oğlum daha bayağı bir katımız var lan. Daha bayağı bir katımız var. Bu, kat, bu katları nasıl çıkacağız oğlum? Bu arada karakterim Bobby yaptım. Bobby oyunda. Kendisini takip ediyorum. Böyle güzel bir kişi yani. YouTube'da da çok izleniyor. E, onun abonesi şu anda benim abonemim şu an bayağı fazla. Ona abone olursunuz. Şimdi ben de onu onun gibi şimdi buralardan falan çıkıyorum. Ayağım kaşındı da. Bakayım. Çık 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 çık. Vallahi buralar Allah düşeceğim. Düşeceğim diye korkuyorum. Ben bari böyle çıkalım. Abi ya. Ulan bir şey çağırın lan. Bayağı bir yüksekteyiz şu anda. Bence bu son kat olmalı. Lan daha bir sürü katı var. Oğlum bak bu sonuncu kat olsun. Ya. Abi ya. Bayağı bir kat var. Bayağı bir kat var oğlum.
I believe I can
Bir dakika. E, bu galiba sonuncu kat olmalı. Ya. Ayağım ha. Ben artık sonuncu kata çıkmak istiyorum be. Onu da bunun yükseğine falan çıkacağız. Aa, az kalmış mı? Hemen bak. Daha bakamıyorum. Daha çok yakındayız. Ama çok şey değil. Böyle uzaktayız daha merdivenin. Onun da aşağısı görünmüyor. Çok o kadar fazla merdiven çıktık ki aşağısı görünmüyor bile. Çık şurada. O çık. Çıksana lan. Sen lanet olası çıksana şuralara. Süper kahraman babayı sen şey değil misin o süper kahraman? Anam seslenmiyor bile, galiba uykuya daldı. Yo hala yürüyor. Lan oğlum niye konuşmuyorsun? Bilmiyorum, konuşuyor işte. Anam. Hadi bakayım buraları böyle yapalım. Zıpla böyle. Onda bayağı kat çıkacağız lan. Anam!
Ne oldu lan bana? Hemen şuna çıkmamız lazım. Hemen şu balona çıkacağız. Bir dakika, mayın tarlasını. Birazdan mayın tarlasını bileceğim ne olsun. Anam balon gitti lan. Aa, mayın tarlası. Bir dakika, nasıl bir şeymiş? Mayın tarlası. Ben onun bütün köpekleri anam. Ne oldu bana? Lan, ben çok hızlandım. Ha? Allah. Anam ben ne oldu? Hackerlandım galiba. Anam çok hızlı koşuyorum. Çok hızlı koşuyorum. Atla şöyle. Atla oğlum. Ona at. Lan oyun bozuldu. Lan oyun bozuldu. Anam kafayı biçimi gitti. Lan oyun bozuldu. Git lan. Arkadaşlar oyun bozuldu. Bir dakika ne? Ne tuşu? İtfaiye tuşu. Bilmiyorum ne tuşu olduğunu. Çabuk çabuk çabuk. Yapmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Lan mayın tarlasını falan bilmeyeceğim. Anam. Arkadaş niye bunu bilmedik ya? Iıı. Sıfırla. Biliyorum lan. Ben bekliyorum. Ben bekliyoruz. Sıfırlandır. Ne diyor? Sıfırlan. Sıfırla. Anam uçuyor lan. Selamünaleyküm. Selam. M M I A L Q nerede? Q. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Evet, asansöre bindik. Şu an balona bindik. Anam. Lan ben binemedim. Lan beni de alsaydınız keşke. Ne de? Lan ben bilemedim ya. Ne de? Allah şimdi bir çaplar çalacak şu an bize. Anam. Balona vurma vurma. Şimdi düşecek birazdan. He öyle düşersin işte. Bir dakika, bu oyunu ben bir şey keşfettim. Şöyle bu değil de. Bu oyunda bir şey vardı ya sanki. Bu ne? Ay. Hmm. Ay, o, oy. Anam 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 anam. Zıpla anam. Hızlı koş. Çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor.
Bayan. Bayan değil. Kadın. Ne kadın mı? Kadın diyeceğim ona. Ana babi. Babi diyor. Selam diyeceğim ben ona. Selam. Selam. Anam arkadaşımız düştü. Neden? Anam babi gidiyor. Baba artık başka dünyaya gidiyor. Anam. Anam, anam, anam. Anam. Anam bir dakika. Beni düştüm galiba. Şu an buraya çıktım. Anam. Az önce öldüm. Önce öldüm. Sonra birden kedi geldi beni tırmaladı. Onu birden kedi geldi beni tırmaladı. Hikaye bitti kardeşim, nasıl? Hikaye bitti kardeşim, nasıl? Hikaye bitti kardeşim. Hikaye bitti kardeşim. Ne yapayım? Nasıl? Hikaye bitti kar bitti kardeşim, nasıl? Dedim şimdi ne diyecek? Nasıl? Kanka şu çocuğa niye bakıyorsun? Şuraya niye bakıyorsun? Sen misin Bobby?
Bitti değil mi ekran kaydı?
İlk önce zıplayışıma ve yürüdüğüme bak. İlk önce zıplayışıma ve yürüdüğüme bak.
Ekran kaydı bitti değil mi?
Bilmiyorum.
Hı?
Lan oğlum sevinmeyin. Şey yapacaksın. Oğlum niye seviniyorsunuz lan? Balon gitti.
Selamünaleyküm.
Oğlum sevinmeyin. Şey yapacaksın. Oğlum niye lan balon gitti? Eymotar. Ben hacker mi? Hacker'im. Hacker. Arkadaşlar bir toplanın, toplanın. Arkadaşlar bir toplanın, toplanın. Ana sabit topla, toplanın, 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 toplanın. Bir dakika, açılış konuşması yapacağım. Açılış konuşması yapacağım.
Eymen.
Açılış konuşması yapacağım.
Eymen.
Açılış konuşması yapacağım.
Yok, çekmiyor şu an.
Sekiz, sen uç.
Kayıtlı mı? Şeye bak.